Bir ayrı, e, yani kendi kişiliği, zaten öyledir insanlar.
Tabii.
Ama bizde bir tek tipleştirme, hani bir ideal kadın modeli yaratılmıştır. Onda kim zaman Hazreti Fatma'dır onun şeyi, kim zaman Hazreti Hatice'dir. Hazreti Ayşe'nin pek öyle modelleştirildiğini görmüyoruz. Ama bu modelin içine bir şey oturtulmuştur. Nedir? Peygamber kızı bile olsa, Hazreti Fatma'dan bahsedelim. Peygamber kızı bile olsa evinde işte hizmetçi sahibi olmasına babası tarafından izin verilmeyen, dolayısıyla evde işte hem çocuk açlıkla mücadele eden, e, çok yoksul, e, çocuklarını büyütmeye çalışan, e, cefakar, eziyet içinde yaşayan bir kadın modeli.
Çok yoksullar değil mi?
Yani peygamber kızı ama böyle bir model. Dolayısıyla kadınlara uygun görülen model de bu ama çok itaatkar, işte çok sevecen vesaire.
Ama Ebu Bekir Efendimiz'e biat etmiyor.
Etmiyor ama hangi, nerede Hazreti Fatma'yı anlatan Sünni kaynak, Sünni kaynaklarda Hazreti Fatma'nın Hazreti Ebubekir'e biat etmediği bilgisi var mıdır?
İmam Ali Efendimiz, ben tam nerede okudum hatırlamıyorum ama hani babasından kalan, Efendimiz'den Aleyhisselam kalan o hurmalık, küçük bir hurmalık var galiba, onu istiyor.
Yoktur. Yok.
O da değil mi hocam?
O ortada tabii orada çok politik e, tartışmalar var.
Yani o tür tartışmalar var.
Evet, ayrıca
Politik.
Ee, özellikle Şii kaynaklardan, Şii kaynakların kabul ettiği rivayetlerin e, çizdiği başka bir Fatma portresi var. Daha isyankar, daha politik bir figür olarak var Hazreti. Onlar Hazreti Fatma'yı biraz öyle algılıyorlar.
daha politize ederek üretmişler demek.
Evet. E, daha siyasi bir figür olarak algılıyorlar. Ama bizim Sünni kaynaklar işte Hazreti Fatma'yı, Hazreti Hatice'yi böyle bir e, bütün şey özelliklerine rağmen, üstün vasıflarına rağmen bir itaat, çok itaatkar bir kadın şeyi geçiriyorlar üzerlerine ve oradan bir tek tip kadın modeli yaratılmaya çalışıyor. Ama Hazreti Peygamber döneminde böyle bir kadın modeli yok. Eman veren kadın var. Kocasını, hatta kocası Mekke'nin fethinde Müslüman oluyor adam. Daha doğrusu Müslüman olmuyor yani Müslüman olmak durumunda kalıyor diyelim. O bu yüzden de güvenmiyor bir türlü. Kendisini öldürecekler diye kaçıyor, Yemen'e kaçıyor. Karısı peşinden gidiyor, Yemen'de onu buluyor, işte tekrar geri getiriyor. Böyle o kadar değişik veya Hazreti Peygamber'in hani mes- e, e, camide, şeyde, mescitte, Mescid-i Nebevi'de itikafa giren kadınların listesi var. Niye var bu liste? Şu nedenle var. Çünkü bu kadınlar aynı zamanda kadın hastalıklarından muzdaripler, kanamaları var. Fakat e, bu işte adet sayılmadığı için e, mescitte itikafa girmek istiyorlar ve Hazreti Peygamber onlara izin veriyor. Bu, bu kadınların isimleri var.
İsim veriyor.
Yani bizim geleneğimizde böyle kadının ismini saklamak, hayatını saklamak, bilmem ne böyle şeyler yok aslında Arap.
İsmini söylemek bile tabii bir anlam.
Ama e, son dönem evet e, kesinlikle İslam toplumunda kadının adı var.
Hani kadının adı yok <laughs> diyorduk biraz.